Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. En son yaptığım patatesli börekten artan e, patatesli iç harcıyla yine üç yufkayla e, şipşak güzel bir gözleme yaptım. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Bir yumurtanın üzerine yarım çay bardağı süt ekliyorum ve yarım çay bardağına yakın ayçiçek yağı var burada. Onu da ekliyorum. Hepsini güzelce çırpıyorum. İyice çırptım. Şimdi evet, bu da artan iç harcımda. Patates, kaşar peynir rendesi, tuz, karabiber, pul biber var içinde. Şimdi mas- masaya bir tane yufkayı seriyorum. Sostan üzerine gezdiriyorum. Sosu da bol olduğu için şöyle bolca sürdüm. Fırçayla yayıyorum. İstediğiniz iç harcıyla da yapabilirsiniz. Evet, kenarın birini ortaya doğru katlıyorum. Yine buraya da e, sostan sürüyorum şöyle fırçayla. Evet, yufkanın diğer tarafını da yine ortaya katlıyorum. Yine sostan gezdiriyorum. Yayıyorum. Patatesi iç harcından ortaya yayıyorum. Ben üç yufkayla e, yaptığım için iç harcını da yine üçe ayırdım. Bir kısmını ortaya koydum bu şekilde. Diğer kenarlarını da üzerine kapatıyorum. Kapattık, e, kapattığım yerleri de yine sosluyorum. Diğer tarafı da kapatıyorum üzerine. Tekrar sosladım. Zaten bir tarafını soslamıştım. Kızgın tavaya alıyorum ve e, arkalı önlü çevirerek gözlemeyi pişiriyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel kabardı çünkü çok iyi sosladım ben bunu. İnanın açıp uğraşmaya hiç gerek yok. Hazır yufkayla da şipşak nefis gözlemeleriniz oluyor. Hem de yumuşacık. Artan sosla da her iki tarafı, gözlemenin her iki tarafını yine sosluyorum. Eğer sosunuz e, azaldıysa biraz süt ekleyebilirsiniz sosa.
Diğer iki gözlemeyi de e, bu şekilde yapıyorum. Yumuşacık oldu bakın. Arkalı önlü pişirdim güzelce. Çok bereketli, çok da doyurucu oluyor arkadaşlar. Evet, dilimleyip servis ediyoruz. Nefis oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.